Ne?
Yok bir şey anne.
Şey mi oldu?
Hayır.
Ne yapıyorsun sen, yardımcı mı oluyorsun?
Evet.
Güşo mutlu mu peki bu durumdan?
<laughs> Evet.
Ey, onları nerede aldın? Söyle hele baba. Hele.
İstanbul'da aldım.
Adamın bir anası yardım eder. Allah anasına sabır vere vallahi bak.
Ya ben de burada sana yardım ediyorum.
Ey bu burada. Yardım etsenize git uzan yat.
Ya öf senin bu.
Kendini dinle.
Sen de evimizden git. Ya bak ben güzelce yaptım, bozma.
Bak anan gelirse söyleyeceğim vallahi billahi.
Evet, ben de bunu seçtim ya. Ya. Ya.
Yaramazlık yapma.
O ne?
Bir bakayım. Şu şey ne? Terlikler niye böyle sizin?
Ha, bilmiyorum işte, sor sor. Sor o şerefsize sor. Baba çorabını attı yere. Sor o şerefsize.
Artık buna ihtiyacımız yok.
Yok daha yok. Yeter burada dursun.
Ha, sen Ey yapma.
Ne götür çamaşır. Gel ya.
Dişoda birlikteyiz. Bakın Bu olur.
Bırak.